Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün sizlere alldoge sitesini tanıtacağım. Videolarımı izleyenler bilir. Daha önce gumhash sitesi hakkında bilgiler vermiştim. Sonra gumhash sitesi çöktü. Bunu aktarmıştım. Şimdi gumhash sitesine benzer bu alldoge. Gumhash'ta mesela 1,5 ayda paranı çıkarma garantisi verirken bura 27 günde çıkarma garantisi veriyor ki bunun da çökmeyeceği ihtimali yok değil. Çökebilir. Bu da her an, yani bu video bir yatırım tavsiyesi değildir. Ki ben de hala daha buraya bir yatırım yapmadım. Ki ben de düşünüyorum atıp atmamayı, kararsızım. Bunda e-postayla, Telegram böyle onaylarıyla beklemiyorsun. Direkt yatırım adresinizle, şuradaki yatırım adresinizle siteye direkt giriş yapabilirsiniz. Şifre falan sormuyor. Sonra yatırım çekerken withdraw, yani burada ödeme al diyor. Ona direkt tıkladığınızda başka hiçbir işlem yapmanıza gerek yok. Direkt paranızı hesabınıza atıyor. Bu site 27 günde paranızı çıkartıyor. Tabii ki referanslardan da kazanırsanız bu süre daha az bir zamanı alacaktır. Onun haricinde şurada şu oynayan kedicik galiba ya da köpek de olabilir. Doge kazdığı için evet. Buna tıkladı, her gün buna tıklayıp bonuslar kazanabilirsiniz. Bunu kazanman için de bir yatırım yapmış olmanız lazım. En az 100 doge yatırım yapabilirsiniz. Çekim dogesi de 50 doge. 50 doge üstüne her gün günde 2 defa çekim yapabilirsiniz. Mesela şurada bu sitesinde şuraya attığınız doge'yi mesela 1000 doge atarsanız size aylık şurada gösteriyor kaç doge kazanacağınızı falan. Onun haricinde site şu anda 2 aydır falan açık. Yaklaşık 2 aydır, yani bir ayın üstünde. Tahminimce en fazla 1-2 ay daha gidebilir. Yatırım yapacaklar dikkatli olsun, bu sitede çökebilir. Şimdiden ben de bu videoda uyarayım. Çünkü Gumhash'a ben 1000 TL atmıştım gumhash sitesine. Gumhash sitesi çöktü. Oradan da 350 TL bir zararım var. Buraya kararsızım ben. Size de bir bilgi vermek amacıyla bu videoyu hazırladım. Yatırım yapmak için de kullandığınız borsa uygulama üzerinden para çekme diyorsunuz. Burada hesabınızda doge olması lazım. Doge'yi tıklayıp buradaki yere kaç doge atacaksanız yazıyorsunuz. Buraya da alldoge kodunuzu yazıp yolluyorsunuz. Aynı işlem Gumhash'taki gibi aynısı bu da. Onun haricinde bu site hakkında vereceğim bilgi yok. Şurada bir e-posta adresleri var. Buraya yazabilirsiniz. Ki ben hiç yazmadım. Cevap veriyorlar mı onu da bilmiyorum.
Başka söyleyeceklerim bu kadar. Şu anlık. Eğer ki bu sitede kapanırsa bunun da bilgisini sizlere aktaracağım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.